Bir dünya istiyorum. Bir dünya istiyorum. Güzel rüyalardan uyanan insanların olduğu. Bir dünya istiyorum umutla. Çocukların parklarda koştuğu. Bir dünya istiyorum. Müziğin bütün dünyayı coşturduğu. Sevginin, kardeşliğin var olduğu. Bir dünya istiyorum. Yaşanan bütün canlıların eşit olduğu, gözyaşlarının akmadığı bir dünya istiyorum. Bütün renklerin bir bahçede toplandığı, gençlerin ödüle koştuğu bir dünya istiyorum. Kadınların çocuklarını sevgiyle sardığı bir dünya istiyorum. Bir dünya istiyorum. Atamızın ilkelerinin peşinden ömür boyu koştuğumuz bir dünya istiyorum. Bir dünya!
Günümüze uyan bir şiirdi. Duygularınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.